Hadi abi gösterelim gücümüzü.
Valdi, ayıp oluyor ama.
<laughs> Kemal harcadılar abi seni.
Hadi hadi birlikte gidiyoruz beyler.
Oo, tokmakla bayılttı.
Abi yine Valdi aldı.
O Valdi çete gülücük atmış.
Ah!
Abi Valdi kadınmış.
Ben anlamıştım zaten abi.
Abla helal olsun.
Her 5 espor oyuncusundan sadece biri kadın. Ama o bir kadın bu oyunda çok şeyi değiştirecek. Little Caesars olarak oyunu değiştiren tüm kadınları destekliyoruz. Sonuna kadar.